Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ayaz'la birlikte eğlenceli, eğitici çocuk oyunu oynayacağız. Bu birinci bölüm, ikinci bölümü de çekeceğiz. Yani çocuk oyunlarının ikinci bölümünü de çekeceğiz. Ee, eğer gelmesini istiyorsanız like atın.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Ee, <laughs> oy. Şimdi Ayaz, buradaki toplar var. İçinde de su var. Ee, böyle çok güzel, yani hafif ağır olmayan toplar alacaksınız.
Alıyorum. Ay!
İki tane kaba ihtiyacımız var. Bir de bir kabın içine su koyacaksınız. Öbür kap boş kalacak. Ayaz bu topları ayaklarıyla e, bu kabın içine koymaya çalışacak. Şimdi Ayaz, hazır mısın?
Alırım.
E, birden üçe kadar sayacağım ve başlayacaksın. Bir, iki, üç. Başla. Haydi Ayaz, haydi Ayaz, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Ayaz çabuk. Ayaz, Ayaz düşüyor. Evet, çabuk koy. Hadi. Ay! Ayaz.
Tamam veririm.
Dikkatli. Tamam, yavaş yavaş, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Evet, koy koy koy. Ay ay, dikkatli ol. Hadi Ayaz. Hadi yapabilirsin. Ayaz hadi Ayaz. Hadi.
Aldım.
Koy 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 koy. Hadi koy. Tamam. Hadi kırmızı top. Ayaz, bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Bunun rengi ne?
Sarı.
Aferin, koy. Koy koy koy. Aferin. Arkadaşlar, Ayaz bitirdi hepsini. Ayaz, güzel miydi?
Evet.
Güzel miydi gerçekten?
Evet.
Arkadaşlar, ben de oynamak istedim ama ben...
Sonra oynarım.
Ha?
Sonra oynarım.
Evet, sonradan oynarız birlikte Ayaz'la. Ayaz çok sevdi, Ayaz çok eğlendi. Ben de onunla birlikte eğlendim. Yani bu biz evde oyunlar oynayacağız. Evet, korona var, hani dışarıya çıkamıyoruz. O yüzden evde oyunlar hani oynayacağız ve size atacağız. Siz de oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.